Tuluat yirmi iki. Teşarük maddiyatta eseri azimleştirir, fevkalade yapar, maneviyat ve efkârda adileştirir, belki çirkinleştirir. İştirak-ı amal-i uhrevi ile teşarük arasındaki fark. Teşarük ortaklık anlamındadır. Ortaklık manasında ise gayrılık ve başkalık manası hükmeder. Ortak olan insanlar arasında tam bir kaynaşma, imtizaç olmaz ve olamaz. Zira her ortağın bir hissesi, bir meziyeti vardır. Bu meziyetini ve hissesini ortaklık için feda etmez, muhafazaya çalışır. Ortaklığın biri maddi, diğeri manevi olmak üzere iki yüzü vardır. Maddi yüzünde ortaklık iyi ve güzeldir. Zira her meziyet ve hisse sahibi kendi alanında başarılı olduğu için eser ve ürün hızlı ve büyük olur. Bir nevi teşrik-i mesai, branşlaşma o esere sürat ve kalite getirir. Zira herkes kendi alanında düşen şey ile meşgul olduğu için o alanda her meleke hem meleke hem de kalite kazanır. Ortaklığın manevi yüzünde ise durum tersinedir. Manevi işlerde işler maddinin tersini işler. Yani ihlas samimiyete bakar. Kişi ne kadar cemaat içinde erirse o kadar faydalı olur. Burada meziyet ve hisseler cemaat namına kullanılmaz ise cemaatin birlik ve samimiyetini bozar. Bu da cemaatin ruhunu zedeler. Bu yüzden manevi işlerde ortaklık değil, teavün esas olmalıdır. Zira teavünde teşarükün aksine meziyetler ve hisseler cemaat için vardır. Şahsın benlik duygusu yoktur. Gönüllülük esastır. Manevi işlerde teavün yani yardımlaşmak, maddi işlerde ise teşarük yani ortak hareket etmek esastır. Osmanlı'nın fetva kurulu olan Darül Hikmet'in yeterli şekilde hizmet edememe gerekçeleri için yapılıyor. Yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Darül Hikmet eczaları kabil imtizaç, belki de ihtilat değil, şahsi meziyetleri vardır. Cemaat ruhu tevellüt etmedi. Eneler kavidir denilmedi ki bir nahnu olsun. Ben, biz olmadı. Mesailerinde teşarük düsturuyla işe girişildi. Teavün düsturu ihmal edildi. Teşarük maddiyatta eseri azimleştirir, fevkalade yapar. Maneviyat ve efkarda adileştirir, belki çirkinleştirir. Teavün düsturu bunun tam bunun tamamen aksidir. Maddiyatta cemaate nispet nispeten pek küçük fakat yalnız bir şahsa nispeten büyük eserlere vasıta olur. Maneviyatta ise eseri harikulade derecesine maneviyatta ise eseri harikulade derecesine is'at eder. Teşarük, branş ve mesai kavramına, kavramına bakar. Mesela ilmi bir mecliste çalışan her bir üye kendi mesai ve branşı üstüne çalışıp kendi mizaç ve meşrebine göre hareket eder. Sair üyeler ise aralarında bir yardımlaşma, dayanışma yoktur. Belki bu tarz hareket maddi ilimler açısından geçerli ve güzel bir kaidedir. Lakin bu kural manevi sahaya, manevi alana tatbik eder, edildiğinde tersi durum oluşur. <clears throat> Mesela kimya ilmi ile fizik ilmi birbirinden bağımsız ve branş şeklinde gidebilir. Ama tefsir ile hadis ilmi arasında böyle kesin bir hat koymak, barıştırmak, ayrıştırmak, koymak, ayrıştırmak aynı neticeyi vermez.
Ayetin anlaşılmasında hadis ilmi çok ehemmiyetlidir. Öyleyse sağlıklı, etkili bir manevi eserin ortaya çıkması için ilmi heyetin bir vücudun azaları gibi birbirleriyle yardımlaşması, dayanışma içinde olması gerekir. Bediüzzaman Hazretleri kendi mensubu olduğu Darül Hikmet'te tam manasıyla göremediği için nasıl olması gerektiğini tarif ediyor. Şirk, şirket, iştirak, ortaklık gibi kavramlar maddi işlerde büyük bir güce, büyük bir menfaate, büyük bir esere sebebiyet verebilir, verdiğini görüyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi, iki elin sesi var. Lakin aynı şirk, şirket, or, iştirak, ortaklık kavramları insanın kalp, gönül dünyasında aynı etkiyi, aynı gücü oluşturmaz. Yıkıma, ölüme sebebiyet verir. Mesela nikahlı. Nikah manevi bir sözleşmedir. Eşler arasında şirk girse, yani iki yabani birisi girse güven, muhabbet, saygı gider, yerine kin, cinayet, yıkım gelir. Yine insanın kalbine para, makam, şan, şöhret, ihtiras vesaire gibi yabani şirkler girse o kalp ölmeye başlar. Oysa insan kalbi ancak bir tek Allah'ın huzuruna, huzura ve tatmin Allah ile huzura ve tatmine ulaşabilir. Asla şirki ve ortaklığı kabul etmez. Nikahlı eşler arasına şirk girse, nikah manevi bir sözleşmedir. Yani ikinci yabani birisi girse güven, muhabbet, saygı gider, yerine kin, cinayet, yıkım gelir. <coughs> Yine insanın düşünce ve tefekkür aleminde haşa iki ilah olsa işler karışır, kaos karmaşaya dönüşür. İnsan büyük bir şaşkınlık, ruhsal anarşi içine düşer. Oysa maddi alemde iki sermaye, iki ortak güzeldi ama düşünce kalp dünyasında iki ilah gayet çirkin düşüyor. İştirak-ı amal-i uhrevi kavramı insanların acizliğine binaen sevap ortaklığı olduğu için teşarük kavramı içine girmez. İki müminin sevaplarını bir havuzda depolayıp sonra kendi aralarında bölünmeden, parçalanmadan paylaşması maddi iştirak gibi güzel bir dayanışmadır.